Efendiler, başkomutanlık meselesi münasebetiyle arkadaşlarımın hakkımda gösterdiği itimat ve teveccühe teşekkür ederim. Konu meclis dışına da taşmış bulunuyor. Onun için düşüncemi açıklamayı gerekli gördüm. Efendiler, başkomutanlığı kabul etmeye hazırım. Ancak ordunun maddi ve manevi kuvvetini hızla yükseltmek, sevk ve idaresini bir kat daha güçlendirmek için Büyük Millet Meclisi'nin bu konudaki yetkilerini 3 ay süreyle fiilen kullanmak istiyorum.
Olmaz öyle şey!
Heyecanlanmayınız beyler. Bu görevi ben istemedim. Siz teklif ettiniz. Üstelik fevkalade zamanların tedbirleri fevkalade olmalıdır diyen de sizdiniz. Eğer bu teklifle beni Ankara'dan uzaklaştırmak gibi bir maksat güdülmüyor.
Öyle düşünen vatan hainidir.
O halde meseleyi sükunette tartışalım. Tayinimden beklediğiniz yarar bu esaslarla sağlanamaz. Çünkü ben zaten reisiniz olarak bu esaslara göre orduyla ilgilenmekteyim. Ama bu çalışma tarzını yeterli görmeyen yüksek heyetinizdir. Öyleyse alınacak tedbir ihtiyaca uygun olmalıdır. Onun için de büyük bir hızla karar vermek, uygulamak ve sonuç almak gerekiyor. Durum bu işler için uzun görüşmelere vakit ayıramayacağımız kadar acildir. İtiraf edeyim ki sizlerden istediğim yetki büyük bir yetkidir. Bunun içindir ki 3 ayla sınırladım. Süre bitince ya yetkiyi geri alırsınız ya da yeniden uzatırsınız. Ama reisinize güveniniz yoksa böyle bir yetki vermeniz gerçekten doğru olmaz. Çok düşününüz, böyle karar veriniz. Çünkü vereceğim emirler kanun hükmünde olacaktır.